Bak şimdi bu namazla ilgili bir şey söyleyeyim. Af ayetini görünce öbür diyeceğimi unuttum. Yani bazen bilgiler birbirini bastırıyor yani. Namazımdan zevk almıyorum diyenler var ya. Namazda aklıma bin bir türlü şey geliyor diyenler var ya. Bak bundan kurtulmanın dört tane yolu var. Bir, namazda okuduğunun anlamını bil. Anlamını bilirsen okuduğun şeyin namazda başka şey aklına gelmez. Anlamını düşünürsün. Sıra başka bir şeye gelmez. Yani Subhane Rabbiyel Azim. Ey her şeyden yüce olan Rabbim. Seni her türlü eksikliklerden tenzih ediyorum. Ya Rabbi bunu defalarca söylüyorum. Bunu düşünen adam çeki seneti düşünmez. Semiallahu limen hamide. Allah kendisine hamd edenleri elbette duymaktadır. Bunu bilerek Semiallahu limen hamide diyen adamın aklına başka bir şey gelmez. Ne bileyim Fatiha okuyor. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi sadece sana kulluk ediyor. Ya Rabbi sadece senden yardım istiyoruz diyen adam başkasından para bekler mi yani? Aklına başkası gelir mi? Asıl zenginliğin kaynağı Vallahul ganiyyu ve entumul fukara. Gani zengin olan Allah'tır. Geri kalan hepiniz Allah'a muhtaçsınız. Ondan istemek varken başkasından istemek neyin nesidir? Onu düşünenin aklına namazda başka bir şey kolayına gelmez. Bu bir. İki, namazı kılıyor, kılarken sevgilinin sevdiğiyle buluşma anı olduğunu hatırından çıkarmamasını öğütlerim. Yani bir randevunuz var. Çok sevdiğiniz biriyle randevuya gidiyorsunuz. O randevuyu, o sevgiliyle randevuyu hayal edin. Namaz bir insanın kılayım da yükünden kurtulayım diyeceği bir ibadet değildir. Namaz bir yük değildir. Namaz bir bilinç, bir yürek seferberliğidir. Kılayım, kurtulayım. Ne kurtulayım? Namaz kılarsan namazla kurtulursun. Namazdan kurtulunmaz. Sevgilinin sevdiğiyle buluşmasıdır. Her namazı öyle görün. Günde beş vakit kılınmasının, beş defa kılınmasının sebebi budur. Günün her alanına Rabbinle buluşma randevun var. Allah seni randevusuna çağırıyor. Ve sen ona gidiyorsun işte. Bir yetkili seni çağırsa gitmez misin? Seve seve uça uça gidersin. Allah çağırıyor ve itibar etmiyorsun. Namaz kılmak Allah'ın randevusuna koşmak demektir. O bir buluşmanın adıdır. Allah'ın huzurunda bulunduğunuzu fark edersiniz ve namazdan zevk alırsınız. Üç, kıldığınız her namaz Allah'ın sizden kabul edeceği belki de tek namaz odur. O duyguyla namaz kılın. Benim Rabbim belki de benim bu öğle namazımı kabul edecektir. Belki de bu en kıymetli namazım bu olacak. Ahkaf on altıda buyurulduğu gibi o ona o o namaz belki de diğer namazların da üzerinden değerlendirileceği bir namaz olabilir. Rabbimin kabul edeceği ve üzerinden beni değerlendireceği namaz belki budur diye o duyguyla namazı kılarsanız aklınıza başka bir şey gelmez. Ve nihayet kılmakta olduğun namaz senin belki de son namazındır. Bir sonraki vakite emaneti teslim edebilirsin. Bu vakit belki de son namazımdır diye bilen ve o duyguyla namaz kılanın aklına namazda başka bir şey gelmez. Unutmayın, namaz kılmak erdemdir. Ama asıl erdem namazın seni kılmasını sağlamaktır. Namazın seni kılması bir namazdan öbür namaza kadar Allah'ın rızasından ayrılmama duyarlılığının adıdır. Rabbim namazını şahit kıldıklarından eylesin. Allah'a emanet olun.